Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel iki renkli, çok şık duran, çıtı pıtı, harika duran şu şekilde modelimin yapılışını anlatacağım. Modelim gördüğünüz gibi şu şekilde yan giden bir model. Yapımı da oldukça zevkli. Çok şık duruyor gördüğünüz gibi. Bebek battaniyelerinde, bebek örgülerinde çok şık durabilecek bir model. Ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim üç ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar üç ve üçün katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra son modelimize iki ilmek atıyoruz. Orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi bu güzel modelimin yapılışına geçelim. Modelim için ilk olarak ilmeklerimi atarak başlıyorum. üç ve üçün katları demiştim. Ben göstereceğim kadar ilmeklerimi atıyorum. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Evet, ilmeklerimi attım. Toplamda on dokuz ilmek attım. Burası örgümün arka yüzü. Burada bir sıra ben sıra sonuna kadar ters olarak öreceğim. Ön yüzde modelimi uygulamaya başlayacağım. Sizler dilediğiniz bir lastik modelini yaptıktan sonra ön yüzde modelinizi uygulamaya başlayabilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna kadar hepsini ters olarak örüyorum. Evet, hepsini ters olarak ördük, döndük. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Ön yüzüne geldiğimizde şu şekilde başka bir rengimizi bağlıyoruz. Evet, rengimizi bağladık ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki düz. bir, iki. Bir tane örmeden al. Birinci modeli yapmış olduk. İki tane düz örüyorum. Bir, iki. Bir tane örmeden alıyorum. İki tane örüyorum. Bir, iki. Bir tane örmeden alıyorum. Bir, iki. Bir tane örmeden al. İki tane ör. Bir, iki. Bir tane örmeden al. İki tane fazladan atmıştık. İki tane örüyorum. Bir, iki. Kenar ilmeğimiz. Döndük, arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Ördüklerimi düz olarak örüyorum. Örmeden aldığımı örmeden şişime geçiriyorum. İpim önde olacak şekilde. Ördüklerimi düz olarak örüyorum. Örmeden aldığımı örmeden şişime geçiriyorum. Bu şekilde düz olarak örüyorum. Örmeden aldıklarımı da örmeden şişime geçiriyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Evet, örgümüzün ön yüzüne geldik ve diğer rengimize geçtik. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra bu şekilde bir tane düzümü örüyorum. Bir tane düzümden sonra bir tane örmeden alıyorum. Kaydırma işlemi uyguluyoruz. Daha sonra iki tane örüyorum. Bir, iki. Bir tane örmeden alıyorum. Sol tarafa doğru şu şekilde biterek gidiyor. Sağ tarafımızdan başlıyor. Sol tarafta bitiyor ilmeklerimiz. Bunun için bu şekilde burada kaydırma işlemimi uyguladım. Bir tane ördüm, bir tane örmeden aldım. Daha sonra iki tane ör, bir tane örmeden al. Devam ediyorum. İki tane örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. İki tane örüyorum. Bir tane örmeden al. İki tane ör. Bir tane örmeden al. İki tane örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Döndüm, arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi örmeden şişime geçiriyorum. Ördüklerimi de bu şekilde düz olarak örüyorum arka yüzde de. Arkada da önde de düz olarak örüyorum. Örmeden aldıklarımı da örmeden şişime geçiriyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Tekrar diğer rengimize geçiyoruz. Bu şekilde diğer rengimize geçtiğimizde şöyle kenar ilmeğimi örüyorum.
Kenar ilmeğimi ördükten sonra bir tane örmeden alıyorum. Daha sonra şu örmeden aldığım ilmeğimi yanındaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve bu ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi ve diğer yanındaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğerini örmeden şişime geçiriyorum. İki düz örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Her seferinde kaydırarak modelimizi uyguluyoruz. Ve kenar ilmeğimizi. Döndük. Arka yüzde de ördüklerimizi örüyoruz. Örmeden aldıklarımızı örmeden şişimize geçiriyoruz. Ve bu şekilde kaydırarak ilerleyen bir model. Evet. İkişer sıra örüyoruz her renkten. Şöyle diğer rengime geçiyorum tekrar. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra şu şekilde. Örmeden aldığım ilmeğim ve sol tarafındaki ilmeğim ikisini örüyorum. Şu şekilde. Bir, iki. Diğer, yani diğer rengimin ikinci ilmeğini örmeden şişime geçiriyorum. Örmeden aldığım ve yanındaki sol tarafındaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğerini örmeden alıyorum. İki tane örüyorum. Başta kaydırma işlemini uyguladıktan sonra daha sonra iki tane örüyoruz. Bir tane örmeden alıyoruz. Zaten modelimiz bu şekilde denk geliyor. Baştaki kaydırma işlemini düzgün yaptıktan sonra diğerlerini rahatlıkla yapabilirsiniz. Arka yüzde de kaydırma işlemimizi yaptıktan sonra ördüğümüz ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Örmeden aldığımızı örmeden şişimize geçiriyoruz. Ördüklerimizi arka yüzde de düz olarak örüyorum. Örmeden aldıklarımı da örmeden şişime geçiriyorum. Ve kenar ilmeğimizi. Tekrar döndüm. Ön yüzde ve turuncu ipime geçiyorum. Kaydırarak ilerliyoruz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra şu şekilde baktığımda ne yapıyordum? Şu örmeden aldığım ilmeğim ve solundaki ilmeğime örmeden şişime geçireceğim. Bu yüzden şu şekilde Ya, bu sağ tarafındaki ilmeğimi de örmeden alacağım için bir tane örüyorum, bir tane örmeden alıyorum. İki tane örüyorum. Bir, iki. Bir tane örmeden al. İki tane ör, bir tane örmeden al. Gördüğünüz gibi şurada kaydırma işlemimi uyguladım. Bir tane ördüm, bir tane örmeden aldım. Daha sonra bu şekilde ilerliyorum. İki tane örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. İki tane ör, bir tane örmeden al. İki tane örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum ve kenar ilmeğimiz. Arka tarafta hep aynı işlemi uyguluyoruz. Örmeden aldıklarımızı örmeden şişimize geçiriyoruz. Ördüklerimizi de arka tarafta da düz olarak örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. İki sırada bir renklerimizi değiştiriyoruz. Şu şekilde gri ipime geçtim. Ne yapıyorum? Şu gri ipim ve yanındaki ilmeğimi ne yapıyorum? İkisini öreceğim. Buradaki ilmeğimi örmeden alacağım. Bunun için kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra bu kenardakini de örmeden şişimize geçiriyorduk. Bu ikisini örüyorum. Bunu örmeden alıyorum. İki tane örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. İki tane ör. Bir tane örmeden al. Bu modelimizin mantığını anladıktan sonra rahatlıkla yapabilirsiniz. Mantığı dediğim şekilde örmeden aldığımız ilmeğimizi ve sol tarafındaki ilmeğimi örüyorum. Sağ tarafındaki ilmeğimi de örmeden şişimize takıyoruz. Diğerlerini de düz olarak örüyoruz. Arka tarafta da ördüklerimiz, ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Örmeden aldıklarımızda arka yüzde de aynı şekilde örmeden şişimize geçiriyoruz. Kenar ilmeğimiz. Evet, gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Modelimiz hep bu şekilde ilerliyor. Bir sıra daha göstermek istiyorum. Şu şekilde ne yapıyorum? Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra ne yapıyordum? Örmeden aldığım ilmeğim ve yanındaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğerini örmeden alıyorum. İki tane daha sonra iki tane düz örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Gördüğünüz gibi örmeden aldığım ilmeği ve sol tarafındaki ilmeği örmüş oluyorum. Diğerini örmeden alıyorum. Sağ tarafındaki ilmeğimizi de örmeden şişimize geçiriyoruz bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, devam ediyorum. İki tane düz örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. İki düz, Bir tane örmeden al. iki düz, bir tane örmeden al. iki düz ve kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde ördüklerimizi düz olarak örüyoruz. Örmeden aldıklarımızı örmeden şişimize geçiriyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Buradan sonra tekrar diğer rengimize geçiyoruz. Gördüğünüz gibi modelimiz buradan başlıyor, burada bitiyor. Hep bu şekilde ilerliyor modelim. Dediğim gibi yapımı oldukça zevkli. İlerlemiş şekli de bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.